Kastamonu Gözde Otomotiv'den hepinize merhabalar. Ben satış danışmanınız Arda. Bugün sizlere tanıtacağım aracımız beş yüz X. Yenilenmiş beş yüz X modelimiz bir nokta beş hibrit motoru ile karşımıza çıkıyor. Sessiz ama güçlü bir sürüş deneyimi sunan kırk sekiz volt elektrikli motor ve bir nokta beş litre turbo benzinli motor birleşiminden oluşan hibrit motorumuz yüz otuz beygir güç, iki yüz kırk Newton metre tork sunuyor. Aracımızın ortalama yakıt tüketimi ise beş nokta altı litre, sıfır yüz hızlanma değeri dokuz nokta dört saniyedir. Aracımızın teknik özelliklerine bakacak olursak, sportif ön ve arka tamponlar, yenilenmiş ön ızgara, elektrikli katlanabilen yan aynalar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, on sekiz inç alaşım jant, L E D ön farlar, L E D sis farları, karartılmış arka camlar, krom egzoz çıkışları, elektrikli park freni, dijital klima, yedi inç tablet ekran, yarı deri alkantara direksiyon, yağmur ve karanlık sensörü, şerit takip asistanı, cruise kontrol ve hız sabitleme, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası yenilenen beş yüz X'te mevcuttur. Fiat beş yüz X ve tüm modellerimizi görmeniz için showroom'umuza davetlisiniz.